Merhabalar, ismim Tuğçe Demirören. Bugün Fox TV'nin Sesi Çok Güzel adlı yarışma programından Karadeniz müzikleriyle tanıdığımız Melih Kahveci Acr Medya'nın konuğu oldu. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, merhabalar.
Geçtiğimiz haftalarda 12 parçadan oluşan Güneş Açtı albümünüz müzik dünyasında yerini buldu. Tabii bu konuya geçmeden önce kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Melih Kahveci, 15 senedir müzikle uğraşıyorum. Hayatıma müziğin girmesi babam sayesinde olmuştur. Eve bir gün elinde bağlamayla geldi ve ondan sonra o bağlamayı hiç bırakmadık. Ondan sonra başka müzik aletlerine yöneldim. Tabii memleketimin de vermiş olduğu bir kemençe aşkı beni kemençeye de sürükledi. Bir 4 sene, 4,5 sene kemençe eğitimi aldım. Ve sonra Kazım Koyuncu'yla tanıştım. Kazım Koyuncu hayatıma çok başka şeyler kattı. Rahmetli ruhu şad olsun. Onunla yani aslında hep istediğim ama cesaret edemediğim müziğe adım attım. Yani bundan 6-7 sene önce Karadeniz müziğiyle artık bir yerlere gelebileceğimi ve kendimi orada bulabileceğimi düşündüm. Çünkü hep bu zamana kadar işte Kocaeli'de Sanat Sokağı'nda biz sokak müziği yaptık arkadaşlarımla. O zamanlar hep böyle işte özgün müzikler söylüyorduk, onların müziklerine eşlik etmeye çalışıyordum ve içimde hep böyle bir neden bir Karadeniz, bir hep Karadeniz okumak vardı ve günde zaten bir tane parça okurdum ben, yani o da Karadeniz okurdum. İçimde şeyi öyle durdurmak.
En büyük ilham kaynağınız Kazım Koyuncu oldu o zaman.
Evet, evet, kesinlikle. Hep bir içimde vardı ve öyle öyle sindire sindire okuyordum her gün. Sonra bir gün artık üniversite zamanı, yani üniversite kazanma zamanları hep konservatuar isterdim. Ama ailem konservatuar değil de müziği kenarda yap, sen mesleğini elinde tut, klasik bizim <laughs> aile kültürümüzün söylediği şeyler. Ve öylelikle çevre mühendisliğini kazandım Sakarya'da. Bu da bana başka bir yol açtı açıkçası. Aslında orada da bir, yani orada kazanmamda bir hayır olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada bir müzik grubumuz oldu. Hep gittiğimde böyle görüyordum böyle kafeteryalarda çalanlar falan. Dedim, niye bizim yok? Bazı arkadaşlarla tanıştık, bir grup kurduk. Gruplar, yani yine bir Karadeniz müziği grubu hayalimizdeki. Onu kurduk. İşte şehirler, başka şeylerde konserler verdik. Birazcık böyle duyulmaya başladık. Her şey çok güzel gidiyordu ama bir yerden sonra ayrılma kararı aldık. Başka şeyler, herkesin kendi bir düşüncesi vardı ve en sonunda ayrıldık. Ama çok şeyler kattı bu zamana kadar. İşte sahne olsun, daha çok sahne gördük, daha çok işte orada alıştık.
Ondan sonra kendi adıma bir şeyler yapma kararı aldım. Ve böyle yine sahneler almaya başladım. Kocaeli'de işte destek veren belediyelerde bayağı bir sahneler aldım ve herkeste şöyle bir şey vardı. Melih neden bir program, neden bir televizyonda görmüyoruz, Melih neden bir albüm yok? Ve bir anda bu yarışma programı geldi ve
Evet, yakınlarınızın ihbarı üzerine yarışmaya katılmıştınız ve özellikle de Sertab Erener'i etkileyerek damga vuran isimlerdensiniz ve bu süreçten de biraz bahseder misiniz?
evet. Ya yarışmaya katıldım. Bir anda her şey gelişti. Biz yarışmada herkes provasını yapıyordu. Arkadaşlar provada biz performansımızı sergiledik ve yemek yemeye gittik. Yemek yerken masamıza Emrah Günkaya geldi. Emrah Günkaya, Sertab Erener'in ve Talent İstanbul'un sahibi Sertab Erener'in menajeri. Melih dedi işte biz sende başka bir şey gördük. Sende bir başka bir şey var ve senle biz bir şeyler yapmak istiyoruz. Hani bize ne dersin? Biz böyle bir şaştık kaldık açıkçası. Böylelikle işte albümümüzün, yani ilk seneki albümümüzde Güneş açtı açıkçası. <laughs> Onunla beraber piyasaya giriş yapmış olduk ve burada Emrah Günkaya'nın çok büyük bir desteği ve emeği vardır.
Evet, girelim asıl heyecanlı konuya, albümünüz.
Çok teşekkür ederim.
Çıkma sürecinden bahseder misiniz ve kimlerle çalıştınız ve bu güzel parçalar nasıl bir araya geldi?
Tabii ki. Evet. Şimdi albümümüz Mayıs ortası imzalarımızı attık. Talent İstanbul'da olduk ve Haziran ortasında da stüdyoda albümün kayıtlarına başladık. Çok erken, aslında çıkış zamanına göre çok erken bitirdik biz. Bazı olmasını istemediğimiz olaylar oldu. Yani gönlümüzden geçmedi açıkçası çıkarmak. Çünkü bir sürü şehitlerimiz vardı, patlamalar oldu. Yani öyle bir ortama güneş açırmaktansa yani daha yani bu olayların daha da durgun olduğu bir yerde güneş açtı demek istedik açıkçası. O yüzden bayağı bekledi. Çünkü herkes sordu ne yaptın, ne ettin. Bu da bayağı bizi şey yaptı. Ve biz Haziran ortasında başladık. Aranjörüm Cem Sait Arslantoğlu'yla. Benim kendime ait parçalarım vardı. Ben ona gittim, gösterdim. O dedi Melih bir kısmını buraya koyalım, hepsini buraya koymayalım. Çünkü başka yerlerde değerlendirecek çok güzel parçalar vardı. Çok sağ olsun, çok büyük emeği de var onda. MC Records'ta kayıtlara başladık, kayıtları aldık. Bu yolda işte Mehmet Yöntem gitarcımız, o da ortak. Sonra Mehmet Evis okuma koçum. Çok büyük destekler oldu. Zaten stüdyo artık stüdyodan çıkmıştı yani artık orası bizim evimiz olmuştu ve çok eğlenerek, çok mutlu olarak bir şeyler çıkardık ve onun ürünü de Yani rafta görmek, dinlemek çok başka bir duygu bizim için. Onlar da istediğini yaptı, biz de istediğimizi yaptık. Yani böylelikle güneş açtı. Bir şekilde yani hiç hep uzadı, uzadı, uzadı. Artık açsın açsın deyip kendimizi çok darladık. Çok stresler, sıkıntılar yaşadık. Ama sonunda piyasaya girdik ve ilk yani bu kadar zamanda çok güzel tepkiler alıyoruz. Sağ olsunlar herkes fotoğraflar paylaşıyorlar, videolar <laughs> paylaşıyorlar. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet ve çıkış parçamız Güneş Açtı gerçekten çok beğenildi ve herkes de eminim benim gibi merak ediyordur bu parçanın hikayesini.
Evet.
Bahseder misiniz bundan da?
Tabii ki. Benim çok sevdiğim bir kız arkadaşım. 2 senedir birlikte oldum. Bana çok büyük şeyler kattı. İlk defa peşinden bu kadar koştuğum bir kız arkadaşım. Ve ona türküler yaptım. O bana geldiği gün aslında güneş açtı. Hepsini albümde aslında yaşanmış olaylar, bütün kendime ait olan besteler. 24'ten fazla bestem var. Yani şiirleri hiç saymıyorum. Onları daha besteleyeceğim türküler. Onlarla beraber yani bundan sonra kalan 2 albüme de o parçaları sığdırıp, çünkü eminim Güneş Aç'tan daha güzel parçalar var bana göre. Onlarla da kendilerini bulacaklardı. Zaten albümü 12 parça yaptık ve bütün Karadeniz'e seslendik. Yani herkes kendini bulsun, herkes kendi bir parçada bulacak diye çıktık ve cidden gelen tepkiler, ben işte 2 numara benim, şu ben çok beğendim, işte Sevdalık çok başka, çok güzel yorumlar geliyor ve aslında planladığımız da oldu. Böyle tepkiler almak da çok güzel tabii ki. <laughs>
Peki son olarak Karadeniz müzikseverler size nasıl ulaşabilirler sosyal medyadan?
Facebook hesabımız, sayfamızdan bize ulaşabilirler. Sayfa zaten bizzat ben konuşuyorum. Çok güzel mesajlar alıyoruz. Sağ olsunlar çok destek veriyorlar. Instagram hesabım var, Twitter hesabım var. Ayrıca melihkahveci.com'dan da bize üye olup işte yapacağımız organizasyonlardan bilgi edinebilirler. Biz yapacak olduğumuz konserleri de aynı şekilde oradan bilgilendiriyoruz. Ve ayrıca de işte kendi sayfamız bahsettiğim gibi kendi sayfamızdan da bize ulaşabilirler, haberleri alabilirler.
Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayrıca müzik hayatınızda da başarılar diliyorum. Tebrikler.
Çok çok teşekkür ederim. İşte yaşadığım Kocaeli'den böyle destekler almak çok başka bir duygu. Acr Medya'ya çok teşekkür ediyorum. Fatih Açar'a çok teşekkür ediyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz tekrar.
Eyvallah.